Fatih Denizolgun. Fatih Süleyman Denizolgun diye bir zat Kur'an kurslarını ve malum şahısları, bazı şahısları eleştirirken diyor ki Kur'an kursuna diyor, tüm kurslara diyor PlayStation odaları artık adı her neyse kurmadı diyor. İşte buna çok anne babalar üzülüyorlar. Hani orası Kur'an kursudur. Orası takva, yani Kur'an kursları tasavvufi dergahlardır. Kutsi dergahlardır. Hani sen şöyle düşün. Hafta boyu hiç şarap içmedin. Hafta sonunda şarap içtin. Hayır, öyle olamaz. Talebeyi oynatmak mı istiyorsunuz? Buyurun pikniklere götürün, bağlara götürün ya da hafta sonları spor yapın, değil mi? Mesela büyük büyük hocalar gelsin, Tezkiretül Evliya'dan okusun. Öyle değil mi? Talebeyi Evliyaullah'tan olarak yetiştirmemiz lazım. Yanlıştır. Yanlışı yanlış diyeceğiz. Kimse hakikattan büyük değildir. Çünkü yarın kabre girdiğimizde bu menhiyata neden sustun diye sorarlar bize. Yani biz gelecekte çocuklarımız çok büyük saadetlere ersin istiyorsak yanı başlarında hoca dedikleri Evliyaullah'tan olması lazım. Bugün PlayStation vesaire o bilgisayarın şeytani oyunlarını oynayanlar yarın efendim şarlatan hoca olacak. Evliyaullah'tan, hakiki dervişlerden olamazlar. Biz herhangi bir tek cemaattan bahsetmiyoruz. Biz tüm tarikat ehlinden bahsediyoruz. Ey tarikat ehli, siz cemiyetin kalbisiniz. Siz müminlerin hüccetisiniz. Siz efendim yeryüzünün, İslam aleminin direği olacak zikir ehlisiniz. Hakiki zikir ehli yetiştirmemiz lazım. PlayStation oynayan çocuklar yarın dervişler olamazlar. Yarın şarlatan hoca olacaklar. Bana para getir, bana para getir diye vaazında sadece bunu isteyici. Yani kalbi zikir yapamayan, rabıta tutturamayan hoca olacaklar. Hakikaten rabıta tutturan birisini yetiştirmemiz lazım. Robot yetiştirmiyoruz. Yazık.